Farklı özel bir futbol akşamı. Mücadeleye Inter Miami başlıyor. Savunmadan yine etkili geldi Al Nassr. Otavio topukla bırakmaya çalıştı. Brozovic'e doğru tekrar Brozovic. Bir derin top daha çaprazda düzeltti. Şut ve top ağlarda gol. Al Nassr öne geçiyor. Otavio maça etkili başlamıştı. Önde baskı, topu vermedi. Al Nassr ve Inter Miami karşısında golü erken buluyorlar. Sağlı sollu geldiler üç dakikada. Otavio topuk pası uzak direk Anderson Talisca. Anderson Talisca az önce olmadı, bu kez oldu. Talisca golleri atmaya devam ediyor. on dakika geçmeden Talisca farkı ikiye çıkardı Kingdom Arena'da. Kaptan dümende. iki sıfırı çok erken, çok kolay yakalıyor Al Nassr Inter Miami karşısında. Ve top ağlara gitti, gol. Bir gol daha geliyor. İnanılmaz, o top nereden geldi? O top nereden geldi? üç oldu. üç oldu ama tam bir şok Inter Miami için bu. Ceza sahasının dışında. Calendar Laporte'tan olağanüstü güzel bir gol. Yine kaptırılan bir top. Otavio kaleyi karşısına aldı, yerden pası. Muhammed Maran çaprazda yerde kaldı. Gözler hakemde, karar penaltı. Muhammed Maran yerde kalıyor. Penaltı kararı geliyor. Anderson Talisca, Talisca kendi sahana doğru kendisinin ikinci takımının dördüncü golünü atıyor. Anderson Talisca şov yapıyor. Al Nassr Inter Miami karşısında adeta beşinci golü arıyor. Al Nassr, Brozovic topun başında. Uzak direğe doğru kesti. Savunma ikinci pozisyon. Bir kafa top ağlarda, Maran az önce kaçırmıştı. Bu kez atıyor. Beşinci golü buluyor Al Nassr Inter Miami karşısında. Gol şov devam ediyor. Şimdi Alex Telles kaldırdı kafasını. Savunma arkasına koşusu Anderson Talisca'nın. Talisca! Hat-trick yaptı ama gözü de yardımcı hakemdeydi. Anderson Talisca, bayrak havada, offside. Bir kez daha izliyoruz.
No offside, so we have a goal.
Evet, gol geçerli. Gol geçerli. V A R incelemesi sonrasında pozisyonda bir offside yok. Dolayısıyla gol geçerli anonsuyla skorun altı sıfıra geldiğini belirtiyor. Bu da Anderson Talisca'nın hat-trick yaptığı anlamına geliyor. Son düdük geliyor. Al Nassr çok rahat mağlup ediyor Inter Miami'yi değerli izleyenler.